Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hot Wheels aldım bir tane yeni. Gördüğünüz gibi böyle bir set aldım. Üçlü set. Hot Wheels'ın ilk aldığım üçlü seti. Bunu sizinle birlikte açacağız. 150 liraydı. Biraz ağır geldi niyeyse ama ben para biriktirdiğim için bir anda bu kadar harcamak ağır geldi. Yani normalde bu kadar harcamıyordum. Tekli tekli alıyordum da. Böyle şu arabayı gördüğüm için almak istedim. Şu gördüğünüz Lamborghini'yi. Çok beğendim. Bir tane Lamborghini'm vardı. Geçen bölümlerde gösterdiğim gibi ikinci Lamborghini'm olsun istedim. Şunun yanında şöyle bir Lamborghini daha olacak. Şimdi kutuyu açmaya başlıyoruz. Neresine açılıyor onu da bilmiyorum. Şu alttan açılacak herhalde. Yok, alttan da açılmıyor. Ben bunu bir açayım, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şu yandan açılacakmış. Bu şekilde açıyorum. Şöyle yan çevirelim. Tamam. Kutusunu saklayacağım. Yeniden kapatıp koyacağım yani. Kutuları niyeyse saklıyorum. Niye yapıyorum bilmiyorum. Tamam, şöyle şu arkaya bırakalım kutuyu. Arabalarımız işte bunlar. Şu arabaya aşırı gıcık oldum ya. Bunu diğerlerini almak için zorunlu olarak aldım yani. Diğerlerini alabilmek istiyorsam bunu da almalıydım. Ama böyle iğrenç bir şey ya. Vallahi ne olduğu belirsiz. Şunun tipine bakın. Şu ağza bak. Bu ne ya? Üçgen ağızlı. İğrenç tipli şu tekerleğe bak bak. Mor tekerlek. 5 kol. Biri büyük biri küçük. Tanımlamaya bile ihtiyaç duymuyorum. Şu köşede çöp kutum var. Bak şurada mavi görüyorsunuz. Şöyle. Gözünüzün önünde durun. Görebiliyorsanız şöyle bırakıyorum. Sonra alacağım ama <clears throat> şimdilik bırakıyorum. Onu sergilemeyi bile düşünmüyorum rafımda ama belli olmaz yine de, neyse. Şimdi diğer arabalarımızdan devam edelim. İyiden kötüye sıralayacağım. İnceleyerek gidelim. Şimdi sırada bu arabamız var. Böyle arkasında değişik bir far detayı mı olmuş? Değişik bir far detayı mı olmuş? Ne olmuş? Anlayamadım. Bir şeyler yapmaya çalışmışlar. İki egzozu var. Tamam. Neydi bu araba? Acura NSX. Böyle bir araba. Altı böyle. Önden aslında güzel duruyor. Yandan da güzel ama arkasını niyeyse çok sevmedim gibi. Neyse. Yandan da güzel duruyor. Böyle bir araba işte. Şimdi bu araba şöyle köşede dursun. Diğerine bildiğiniz gibi çöpe bıraktım. Şu araba. Ya şunun tipine bakın ya. Vallahi gördükçe utanıyorum Hot Wheels'tan. Ve almamın asıl sebebi şu olmasa asla almazdım ya. Şunun güzelliğine bakın. Şuna bak ya. Bak.
Lamborghini. Neydi? Huracan. Lamborghini Huracan LP 610 -4. Arkası Huracan yazıyor. Şurada neydi plakasında. Sonra egzozları var. İki tane. İkişer ikişer. Dört tane. Sonra farları detaylı değil. Kırmızı üstüne kırmızı. Ama üstten falan böyle şu çizgileri falan çok güzel duruyor. Yandan da şöyle dikiz aynası yok. Ama böyle şuraları detaylı detaylı şuraları var. Sonra şurada motoru gözüküyor. Sizde de görünüyordur. İçine bakmaya gerek yok. Bir film atmışlar birazcık ama camları yani çok görünmüyor içerisi. O yüzden göstermekle uğraşmayacağım. Çok güzel araba ama. Böyle gördüğünüz arabayı. Şimdi diğer arabalarımızı da şöyle yan yana bir getirelim son kez. İyiden kötüye sıralaması zaten belli hangisinin en iyi olduğu. Böyle arabalarımız işte. Şimdi onları yerleştiriyorum koleksiyonuma. Ve son halini göstereceğim. Şu arkadaki dörtlüden birkaç tanesini çıkarıp bu yana alacağım. Şimdi onları yerlerine koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koleksiyonun son hali böyle. Lamborghini'yi buraya koydum, bir sabitleyebilsem, kamera böyle çekse göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi arkasına da diğer arabayı koydum. En kötü olduğu için de bunu en kötü yere koydum yani. Şu adı bile olmayan garip araba. Gördüğünüz gibi göstermeye bile gerek yok onu. Son hali bu şekilde koleksiyonumuzun. Bir tane şu tarafta, bir tane bu, bir de bu. 3 tane yeni araba eklendi ve şunları da buraya koydum. Cars'taki serinin arabalarını da buraya koydum. Bunlar da farklı türde diğer şeylerim işte. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.